Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in annesiyle birlikte paylaştığı özel görüntülerden, özel paylaşımlardan hazırladığım yeni bir video ile yeni bir paylaşımla yine sizlerle beraberim. Karizmatik oyuncumuzun en özel, en muhteşem, en yeni karelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.